Günah. <laughs> Hayatımın en rezil bir ayından sonra tekrar geri geldim. Evet. Ne var, böyle bir molaya ihtiyaç vardı demek ki. Ve neyle geldim? En sevilen videoyla. Yanık mutfak. Bu arka plandan anlayacağımız gibi. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün tamamen kafamdan atma bir tarifle magnolia yapacağız. Ama biraz büyük olacak. Bir dakika, arkadan ben kendi kulaklığıma şarkımı açayım. Şuna yapacağız. Buna <laughs> magnolia yapacağız. Ve malzemelerimiz biraz şey. Ve kendime daha kolaylık olsun diye ne yaptım biliyor musunuz? Bunlar cici bebelerimiz. Yani bebek bisküvilerimiz işte. Bir de yarım da evde var. Şimdi daha kolay olsun diye muhallebi yapmam gerekiyordu ya. Muhallebi aldım hazır. Bunu yapacağız. Öyle. Umarım yeter şu ikisi bu arada. Yetmezse olay var. Şimdi şunları önce bir ezmekle başlayacağım. Çok hızlı girdim konuya bu arada. O sırada hayat konusunda konuşalım biraz. Ve çok güzel vlog fikirlerim var burada, şakasız. Şimdi şey var. Bizim okulumuzda her sene roman kahramanları günü yapılıyor. Geçen sene de yapmıştık ama ben çekmemiştim. 9'dum çünkü. <laughs> Ama bu sene bizim sınıftan da birçok kişi olacağı için bu sene çok güzel vlog gelecek oradan. Yarın da yerli malımız var. Ben bu şeyi o yüzden yapıyorum. Yani eğer bu olmasaydı <laughs> biraz daha vlog video sıkılacaksınız. Şu an bu arada umarım çok şey yapmıyorumdur. Çünkü kulağımda şarkı var. Ne dinliyorsun derseniz de Catseye'dan Gabriela dinliyorum. Şimdi önce bu bir paket. Bu bir paketi bir ezeyim. Durun, ezip geliyorum hemen. İlk paketimi ezdim. Şimdi borcamımın içine koyuyorum. Aa, bir dakika. Bu fazla gelebilir. Bir anda çok geldi gözüme. Bir dakika. Ben yetmez diye düşündüm. Şimdi bunu biraz ezelim. Şu bardağımızla. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Acaba bunu şey yapmamız gerekir mi? Bu direkt böyle olmaz çünkü. Bir dakika. Ya şimdi bu konuda biraz nefis yemek <laughs> tariflerine bakacağım. Hayatımda ilk defa magnolia yapıyorum. Ya zaten onu da sallamasyon yapıyorum. Meyve aradım. Bulamadım. Evde muz var. Muzla yaparız. Magnolia. Magnolia. Magnolia tarifi. Bakalım. Lezzetli kremasıyla magnolia. Tabii kremasını muhallebiden yapacağız işte. O okey de.
O şeyi bisküvi. Çilek, ya direkt bisküvi diyor. Ama burçak diyor. Ben cici bebeğiyle daha güzel oluyor diyor. Yani benim aldığım her yerde cici bebeğiyle yapıyorlar. Ben biraz ezikleyeyim mi bunu böyle? Çok çabuk dağılmaz mı ama? Tereyağıyla karıştırsam mı? Hani cheesecake'de öyle yapıyoruz ya. Ya da içine biraz fındık ekleyeyim. Belki bir kıvama gelir. Bir dakika, geliyorum hemen. Şimdi ben şöyle bir fikir geliştirdim. Şimdi ben bunu muzla yapacağım ya. Muzlu yapacağım ya. İçine biraz, yani bisküvinin içine biraz muzlu süt koysam. Hem katılaşır biraz daha. Çünkü çok dağılıyor. Böyle yapamam. Au!
Manifest Arem Arman.
Au! Benim Gabriela diye. Telefonum çalıyor şu an, bir dakika. Şurada annemin telefonunu açayım. Efendim anne. Minik telefon görüşmelerimi yapıp geldim. Şimdi bunun içine <coughs> biraz muzlu süt koydum. Umarım tam istediğim kıvamı elde ederim.
Hands up, Gabriela, Gabriela, hands up, Gabriela, la, la.
Bakalım. Biraz daha katı istiyorum ama. Çok iyi be. Annen de mi Master Chef'ciydi? Değil bu arada. Ya annem de çok güzel yemek yapar. Bir gün de annemle çekelim diyenler. Ay bu arada şarkı ben arada söyleyeceğim de siz çok bakmayın bana. A0 <laughs> İngilizcem. Bu arada İngilizcem iyidir ama bazen rezalet olabiliyorum. Şu an overshare'in dibine geçtim bu arada. Ha bir de güzel bir uyarı. Her an tablete geçebilirim. Çünkü <laughs> hafıza alanım dolabilir. Neyse ben şuna biraz şey yapayım. Öyle geleceğim. Şu an tam olarak istediğim kıvama geldi. Bardağın altıyla şey yaptım ve o kadar güzel oldu ki tadı zaten çok güzel ve buram buram muz kokuyor. Çünkü muzlu süt kullandığım için. Çok güzel oluyor. Şimdi muhallebi yapmaya geçeceğiz. Bunu yapacağız. Bunlardan aldım. 2 litre süt var mı evde? Peki bir de bana onu sor. 2 yok. Ama birazcık da muzlu süt kullansam hiç kimse çok fark etmez. <laughs> O zehirleneceğiz yemin ederim. Şimdi ben sizi şuraya sabitleyeceğim. Bir dakika geliyorum. Umarım doğru bir yere sabitleyebilirim şimdi sizi ve düşmezsiniz. Şimdi bir tencere çıkartacağım. Büyük bir şey çıkartayım ya.
Yenildin bana ama der kafamın içinde oynuyorsan.
Abi ben ne diyeyim ya? Manifest beni hazır mısınız?
Ha, şunu da yapacağım. Benim klasik tencerem bu. Yapma sohbet sözlerinle. Sizi birazcık daha yukarı alabilirim bence. Çünkü çok düşecekmişsiniz vibe'ı verdi bana. Evet. Yes. Üstten mesaj geldi. Ha. Şimdi şarkımı da bir değiştireyim. Şey açacağım. Aşırı tarzlı. Bu arada dinlemediyseniz gidin dinleyin. <laughs> Sayın Köksal Bey ve Irmak'ın şarkısı. Hemen. Hemen. Gelebilir mi? Bekliyorum şu an reklamı. Kusura bakmayın. YouTube Premium kullanmıyorum. <laughs> Spotify'a çok fazla para ödüyorum. Ha, niye Spotify'dan açmıyorsunuz diyorsan da yapma, tablette çok kasıyor. Benim tabletim milattan önce 3007'lerde kaldı. 3007 ama. Şöyle bir şey yapayım. Şimdi ben alayım canım. Yapmamız lazım. Yaramazlık kız çok farklı ve aşırı tarzlı. Şimdi öncelikle paketimi atmayayım. Şimdi 1 litre diyor. Önce 1 litre yapsam. <laughs> Yetmezse ona eklerim. Şu an çok yetecekmiş vibe'ı verdi.
Hayır, manyak mısın?
Şimdi sütümü ekleyeyim. Ay, açılmamış, daha yeni açıyorum. <laughs> Evde açılmış süt de var. Canım 2 litre tam yoktu ama eğer bir tane daha yapacaksam yarısını da <laughs> muzlu sütle yapacağım. Yapmamız lazım. Yaramazlık kız çok farklı ve aşırı tarzı.
Aşırı tarzı.
Şimdi önce bir kaşık bulalım. Bu tahta kaşık. İçimi darladı. Dedim ona dayı. Sen de bana bacı. Olmam sana gacı. <laughs> İspanyolcamla. Ressam. Böyle kablom. Kapışıyor kaplanla mini minyon. Yine oldum onlara. Oh, bu video şarkı söyleme videosudur. Kız çok farklı ve Irmak'ı buradan çok öpüyorum Irmak'ı. Aşırı da. Şimdi bunu ekliyoruz üstüne. Bir paketi yapacağım önce. Eğer yetmezse caddede ilerliyorum. Modum alaycı <laughs> diyor, çok farklı ve aşırı tatlı. Çok güzel kokuyor bu arada.
Bu bir pakete koydum direkt. Üstüne herhangi bir şey eklemem istemiyorum. Kaynayıncaya kadar böyle pişireceğim. Şimdi şarkı <laughs> bitti, bir dakika. Irmak'tan devam edeyim mi? Ona çıkamalı açayım size. Siz duymuyorsunuz. <laughs> Siz duymuyorsunuz ama ben. Burada reklam ve işbirliği değil, sadece şarkıları çok beğeniyorum. Ne yapayım? Bu arada saçma sapan yabancı dilde söylediğim kısımlara şarkının orijinalini koyacağım. Çünkü beni kendimi rezil etmek istemiyorum. Şimdi bunu böyle karıştırıyoruz. Böyle ben biraz karıştıracağım. Önce size de göstereyim bir de. Ay, üstüme bir şey dökmüşüm. Rezalet. Şimdi bunu böyle karıştıracağız bir süre. Kaynayınca size direkt göstereceğim. Şimdi mesela ben bunu kaynattım. Üstüne bir de soğuttum. Bunun içinde çilek parçacıkları varmış. Bakın. Tam olarak istediğim kıvamda. Şimdi bunu <laughs> borcamın içine koyacağım. Ve şimdi üstüne, içine muz koyacağız bir dakika. Evet, şimdi her şeyi yaptık. Burada. Magnolia. Yarın şimdi bunu götüreceğim. Çok güzel gözüküyor. Muz da doğradım içine. Neyse. Hepinizi öpüyorum. Ben bu videoyu hemen edite koşuyorum ve öpüyorum hepinizi.
Güçlendim. Her şey bambaşka olacak.